Merhaba arkadaşlar. Bugün hemen hemen sekiz aydır kullandığımız traktörü tanıt, tanıtayım, böyle inceleyeyim. Hem sekiz aydır ne kadar kullandım, artıları, eksileri, onları bir anlatayım dedim. İlk sıfır aldığımızda böyle bir inceleme yapacaktım ama o zaman fırsat olmadı. Yani o zaman çekemedim. Şimdi çekeyim dedim. Biz bu traktörü arkadaşlar iki bin yirmi model sıfır aldık. yüz yirmi bin T L'ye aldık biz o zaman da. Şu anki fiyatı bunun iki bin yirmi bir modeli sanırım yüz altmış bin T L, yüz elli dokuz bin altı yüz lira ama yani yüz altmış bin T L düz, öyle diyelim. Yani yüz altmış bin T L değer mi bu zamanda, değmez mi? Hem kendi görüşlerimi söyleyeceğim hem de traktörün teknik özellikleri, işte özellikle falan atmaya çalışacağım. Şu taraftan başlayayım. Arkadaşlar traktörde iki tane piston çıkışı var, hidrolik çıkışı var. Ya keşke dört tane olsaymış. Buradan kontrol ediyor. Keşke dört tane olsaymış. Yani şu zamanda iki tanesi pek bir işe yaramıyor. Burada kendine gelen bir orta kol var. Şurada bir demir var arkadaşlar. Bu demir geldiğinde düzdü. Bu dönüyordu, hareket ediyordu ama bu yamulmuş nedense. Bunu hiç fark etmemiştim. Burada yine yukarı aşağı iki tarafta da, e, ayarını yapabileceğimiz şeyler var. Yukarı kaldırıyorsunuz böyle. Üst tarafta iki tane tepe lambası var. Bunları yukarı aşağı sağ sol yukarı, evet yukarı aşağı sağ sol yapabiliyorsunuz. Burada bir hava şey filtre var. Kabinin içine toz dolmasın diye. Bir şeyimiz var. Bu tarafa gelelim. Lastiklerin boyutu üç yüz seksene seksen beşe yirmi sekiz. Burada iki tane elli beş kiloluk ağırlık var. Kendinden gelen orijinal. Burada yine aynalar var. İleri geri yukarı aşağı oynuyor ama yani böyle dönmüyor. Burada park lambaları, sinyaller. Ha, burada bir kendine gelen yine takım çantası var. Bu yani işlevsel, kullanışlı bir şey. Çamurluklar hareket etmiyor arkadaşlar. Sa- sabit çamurlukları var. Ön tarafta, e, otuz kilodan dört tane ağırlık var. Yine kendinden gelen. Burada depo altmış dört litre arkadaşlar. Hiç fullemedim. Yani kaç paraya fulleniyor falan hiç bilmiyorum. Yani hiç fullemedim. Burada bu egzoz koruyucu arkadaşlar. Bunun vidası zamanla düşmüş. Bakın bu açılmış. Bunları sıkıyorum sıkıyorum. Kendi kendine açılıyor bunlar. Yine evet ön tarafta da aynı şekilde sağa sola hareket eden şeyler var. E, motor kısmında şurayı ben bir açayım. Arkadaşlar üç piston iki nokta dokuz litre bir motoru var. E, kaç tork üretiyordu? iki yüz sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Burada bir radyatör önünde bir şey var arkadaşlar. Toz gelmesin radyatöre. Gerçekten bu güzel olmuş. Yani bunun olması. Bu olmadığı zaman bütün toz radyatörün şu küçük küçük deliklerine doluyor. O zaman O zaman da radyatör motor ısınmaya başlıyor. Bu iyi olmuş gerçekten. Turbo intercool motoru var. Yani yakıtı nasıl diyeyim arkadaşlar, çok az yakıyor diyemem. Çünkü bilmiyorum, tam emin olamadım bu yakıt konusunda. Az mı yakıyor, çok mu yakıyor? Bir amcamda üç bin altmış var. Massey Ferguson üç bin altmış altmış yedi beygir. Sanki hemen hemen onunla aynı yakıyor gibi geldi bana. Tam emin olamadım bu konuda. Burada bir akümüz var. yüz amperlik. on iki volt. Şöyle bir içine geçeyim arkadaşlar yavaştan. Traktörün toplam ağırlığı iki bin beş yüz doksan kilomuş. Sanırım toplam ağırlıklarla beraber. Arkadaşlar traktörün içi, yani kabini biraz fazla dar. Öyle söyleyeyim çünkü siz oturduğunuz zaman yanında bir kişi çok zor duruyor. Yani tek kişilik bir traktör gibi. Yani neredeyse şoför için bile içerisi dar biraz. Yani bazen şu freni falan biraz, bazen ayaklarım takılıyor bir yerlere. Bir de boylu bir insansanız arkadaşlar az daha dik dursanız kafanız tavana çarpacak. Bir de sevmediğim şeyler de var tabii ki. Ben dik oturmayı seviyorum arkadaşlar çünkü böyle asık oturduğunuz zaman zamanla kambur çıkıyor sırtınızda. Dik oturmaya çalışıyorum. Bu traktörde oturamıyorum. Dik oturduğum zaman direksiyon benden bayağı uzak kalıyor. O yüzden içerisi biraz dar. Pek beğenmedim. Direksiyonun derinlik ayarı var. Yukarı aşağı bir şekilde şey yapabiliyorsunuz. Bu direksiyon aşırı sert arkadaşlar. Taş gibi bildiğiniz çok sert. Yani eliniz zamanla böyle çok manevra yapayım falan diye sürekli kullanırsanız benim elimin içi soyulmuştu. Bir topuzsuz kullanmamak lazım. Öyle diyeyim. Bu da çok kötü bir iş değil ve yumuşak bir dokusu olsaymış en azından bazı, ben çok çalışmıyorum yazları. Ama çok çalışan insanlar olabilir. O yüzden pek beğenmedim direksiyonda. Gösterge panelinde arkadaşlar beş yüz kırk E ve yedi yüz elli devir demiş. Traktörde yedi yüz elli devir yok. beş yüz kırk E devir yok. Sadece beş yüz kırk var arkadaşlar. Yani bu neden böyle bir şey yapmışlar yazmışlar bilmiyorum. Standart galiba. T T elli beşten sonrasında varmış bu yedi yüz elli ve beş yüz kırk. Bunu bilmiyordum ben. İlk aldığımız zaman var diye tahmin ediyordum. beş yüz kırk E'de bin beş yüz devirde, yani beş yüz kırk devri veriyor ama beş yüz kırk E olmadığı zaman bin dokuz yüz iki bin devirde veriyormuş beş yüz kırk deviri. Burada arkadaşlar e, kuyruk mil devrini motordan mı yoksa arka lastiklerden mi alınsın diye bir seçim şeyi var. Hani ben genellikle motordan kullanıyorum. Nerelerde kullanılır bu tekerden olan onu bilmiyorum. Hiç denemedim. Burada yine kuyruk mili çalıştırmak için bir şey var. Şunu bardaklar var. Yine kuyruk çalıştırmak için traktör işte tozlu bir yıkayamadım. Çok soğuk hava.
E, sekiz ileri iki geri vitesi var arkadaşlar. Burada seri takviye. Burada da bir, iki, üç, dört gerisi de burada. Ve bir de bu traktörde arkadaşlar otomatik ön diferansiyel kilidi varmış. Bunu ben bilmiyordum. Yani yeni öğrendim onu da. Bu arka diferansiyel kilidi de burada. Böyle pedallı yine basabiliyorsunuz. Burada yine hassasiyet ayarları galiba. Toprak altı, toprak üstü müydü? Bunlarla pek haşır neşir değilim. Burada liftomatik var arkadaşlar. Genellikle ben bunu kullanıyorum. Burada el gazı var. Burada da arka hidrolik güç çıkışını kullanmak için bir kol var. Koltuğun şey ayarı, yükseklik ayarı yapılabiliyor galiba. Burada bir işaret var. Bunlarla pek uğraşmadım. Yani oturduğum zaman gayet yumuşak bir koltuğu var. Hiç değil. Orası güzel. Frenleri arkadaşlar, freni çok güzel değil. Freni biraz daha basmak gerekiyor. Yani biraz daha yani başlar değil de biraz daha ortalarda tutuyor freni. Yani o güzel değil pek. Bazen D traktöre alıştım. Amcamdaki traktörlere bu biraz karışık geliyor bazen. Kliması yok arkadaşlar. Keşke kliması olsaymış. Çünkü klima olmadığı zaman yazları çalıştığımız zaman e, camları falan açıyoruz. Çünkü yanmayalım diye içeride. Camları açtığımız zaman içerisi çok dehşet şekilde toz oldu arkadaşlar. Bakın halen daha içerisi toz, temizliyorum. Yani klima olmadığı zaman böyle oluyor. Burada sıcaklık, soğuk falan. Burada bir teyip var. Bluetooth falan yok arkadaşlar. Ben hafıza kartıyla kullanıyorum. Burada iki tane lamba var. Bunları kapı açıldığı zaman yansın mı diye yapabiliyorsunuz. Ben genellikle öyle kullanıyorum. Burada ön tepe lambası, arka tepe lambası. Ön, arka silecek yok. Onu da söyleyeyim. Arka silecek olsaymış güzel olurmuş ama yok. Bu ön tarafın cam suyu. Burada bir güneş, güneşlik var. Camı açtığımız zaman arkadaşlar şu tarafta bir tutacak olsa daha kolay indiririz camı ama öyle bir şey yok. İyicene geri uzanmanız lazım. Bazen uzanamıyorum. Bu da biraz kötü olmuş. Ön taraf da yine aynı şekilde camı ileri doğru açılabiliyor. Bu güzel en azından. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi kabin biraz dar. Ben onu pek beğenemedim. Evet, bir de arkadaşlar kontağı açtığımız zaman bu ötme sesi hiç kesilmedi. Ne yaptıysam yani bu ses niye gitmiyor anlamadım. Yani bir şeyler denedim. Denedim denedim ama gitmiyor. Sanırım şu panelin altında bir şey var. Soket, onu boş zamanda sökmeyi düşünüyorum. Çünkü çok rahatsız edici bir ses, hiç gitmiyor. Burada far ayarı falan var arkadaşlar. Yani çok öyle bir özelliği yok.
Evet arkadaşlar, traktörün yani özelliklerini bildiğim kadarıyla söylemeye çalıştım. Atladığım bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. Ön lastikleri söylemiş miydim? iki yüz seksene seksen beşe yirmi lastikleri var. <sighs> Kendi görüşüm arkadaşlar, yani nasıl söyleyeyim, çok memnun değilim traktörden çünkü içeride pek konforlu değil içerisi. Yani direksiyonu sert, e, kolçakları falan olsa güzel olurmuş. E, koltuğu yani biraz yüksek kalıyor. Biraz eğik kambur şekilde oturmanız lazım. Bu sürekli oturduğunuz zaman kambur kalabilirsiniz. Bu da benim pek sevmediğim bir şey. İçerisi dar biraz. Yani dediğim gibi dört çarpı dörde buradan atıp şey yapıyoruz. En son bu dört çarpı dört çıkarken fıtık olacağım herhalde. Çok zor çünkü çıkarıp takmak. Şuralarda falan olsaymış çok güzel olurmuş. Ama yere koymuşlar. Yani acil bir durumda müdahale edeyim derseniz biraz uğraşırsınız buna. Başka atladığım bir şey yok. Arkadaşlar yüz yirmi bin T L alınabilir bir fiyatı vardı bizim aldığımız zaman. Yani şu anki fiyatı yüz altmış bin T L. yüz altmış bin T L'ye bu traktör alınır mı tartışılır. Yani diğer marka traktörün emsallerini bilmiyorum. Nasıldır? Yani yüz altmış bin T L bandında başka firmalar nasıl traktör, onları bilmiyorum, hiç araştırmadım. Ama yani bu imkanınız varsa bu traktör değil de arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim, T T dört serisinin dört elli, dört elli beş, dört altmış beş onlar daha güzel bence. Yani biz de belki ileride onu almayı düşünüyoruz o traktörlerden. Yan tarafta camlar da açılıyor. Bunlar da güzel en azından. Yazın biraz şey yapabilir. Bu da plakalık. Plakalı ben takmadım hala. Arkadaşlar evet, yine söylediğim gibi yani alınabilir. Yani bizim ihtiyacımız biz sadece yani traktörü hiç şu anda pul, pulluk takmadım. Sadece biçer, tırmık, bir balya makinesi kullandım. İşte gübre falan taşıdım. Küçük işlerde kullandım. Yani o işlere gerçekten ideal bir traktör. Yakıtı da öyle çok değil ama tam çözemedim bu yakıt işini. Çok mu yakıyor, az mı yakıyor? Yani tam çözemedim. Yani biraz daha özel, birkaç özelliği olsaymış güzel olurmuş. Yani dediğim gibi koltuk biraz rahatsız, direksiyon çok sert. Yani çok mükemmel değil. Arka hidrolik çıkışlar dört tane olsaymış. Sonuçta yüz altmış bin T L veriyorsunuz. Arkada iki tane hidrolik çıkışı var. Ne takabilirsiniz ki? Yani bir kepçede bile iki tane hidrolik şey istiyor. Yani dört tane çıkış istiyor. Yani kepçe bile normal çekmeli kepçeler var elinizde. Onlardan kullanmak gerekiyor bu traktörde. Yani genel olarak eğer paranız, yani imkanınız varsa üst modelleri tavsiye ediyorum arkadaşlar. Biz zaten bunu ilk almayı düşünmüyorduk. Biz T dört yüz sekseni almayı düşünüyorduk. Biz gittiğimizde galeride satılmıştı. E, bu vardı. Bir de galeride dediler ki işte bu biraz daha iyi kabin. Bir de arkadaşlar evet şunu söylemeyi unuttum. Kabin orijinal kabin arkadaşlar ama içerisi çok ses alıyor. Yani dört çarpı dörtteyken biraz daha ses oluyor. Yani dört çarpı dörtteyken biraz daha hızlı gidersem içeride müzik sesi duyulmaz herhalde. Yani bu da kötü bir eksiği. Yani orijinal kabin evet güzel ama içerisi çok ses alıyor. Onu da söyleyeyim. Onu da beğenmedim. Bazen gerçekten yazın kulaklarım ağrıyor çalışmaktan bu traktörde. Şunu da bir kapatayım. Burada da hafif vites var arkadaşlar. Söylemeyi unuttum herhalde. Evet, genel olarak traktör sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Yine küçük tarla, yine bahçe, bağ bahçede kullanılabilir. Ama yine sizin tavsiyem, benim tavsiyem T T dört serisinden sonrasını almanız. Benim tavsiyem öyle. Yine de araştırabilirsiniz farklı markalarda. İnşallah güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Bir şey de atlamamışımdır umarım. Düşünüyorum, düşünüyorum. Bir şey atlamadım diye tahmin ediyorum. İnşallah videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.